Zemini biraz da müvekkiliniz Dilan Polat hazırlamadı mı peki?
Zemin ne hazırladı mesela? Ne yapıyor Dilan Polat?
Ve bu paylaşımlarla oldu.
E işte uçak, en son uçak paylaşımıyla beraber günlük yedi yüz elli bin lira harcıyorumla beraber başladı bu süreç.
Hı hı. Ya şimdi aslında burada şunu da biraz anlamak gerekiyor. Dilan Polat Türkiye'de sembol bir kadındır. Öncelikle bunu kabul edelim. Yani Dilan Polat'ın yaptığı meslek show business'tır. Bizler Dilan Polat'ı böyle seviyoruz. Şimdi yedi yüz elli bin T L günlük harcadım demedi. O program zaten sizinle yaptı. Sizler de biliyorsunuz ne söylediğini.
Bir seferde yedi yüz elli bin harcamışlığım var diye daha önce de bir röportajımda söylemiştim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Döküm döküm yaptı.
Evet.
Evet, yani şimdi burada sizler de onu bu şekilde seviyorsunuz. O yüzden arayıp diyorsunuz ki altın tozunu getir diye. Yani Dilan Polat'ın yaptığı iş bu zaten, show business. Halka böyle hizmet ediyor.
Bunun karşılığı da böyle dönüyor.
Şimdi ben Twitter'da şunları da görüyorum. Sınav stresindeyim. İşte Dilan Polat izleyince kendimi iyi hissediyorum. Veya depresyondayım, kendimi Dilan Polat izleyince iyi hissediyorum. Dilan Polat bunlara hizmet ediyor. Yani şimdi bu bahse geçen kişiler vatana ne faydaları olmuş? Bakıyorum hiçbir şey. Yani kime ne yardım yapmışlar? Dilan Polat biraz önce söyledi, dolaylı veya doğrudan üç bin üç yüz kişiye istihdam sağlıyor. Yani yaptığı yardımları sizler biliyorsunuz zaten.
Peki siz bize
Ve Dilan Polat yardım yaparken gerçekten kendini çok hissediyor.
Peki siz bize şunu net olarak söyleyebilir misiniz? Çünkü şu an Twitter'da ve Instagram'da bu dönüyor. Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın yıllık cirosu ne kadar ve bu çift ne kadar vergi ödedi en son?
Şimdi efendim net cevap.
Hani böyle net bir rakam, net cevap.
Evet.
Bakın bunu soru, bu soruyu soran arkadaşlar şunu da sormak isterim. Herkes kamuoyu bir bakkal dahi işlenen kişi bilir. Vergiler dönem sonunda çıkar. Ben iki bin yirmi iki yılında ne kadar vergi ödediğimizi şu anda tam hatırlayamıyorum.
Ne kadar aşağı yukarı?
Nasıl hatırlayamıyorsunuz ama bu işlerden?
Minim. Hayır bakın şimdi dört firması var.
Hı hı.
Bir şahsı var. Ben şimdi onları tek tek dokümantasyon olarak önümde olması lazım ki görebileyim.
Tahmini.
Tahminim nereden baksan bir yedi milyona yakın vergi ödemiştir.
yedi milyon.
Evet. Yani bunu eleştiren insanlar
yedi milyon. yedi milyon Dilan Polat için az değil mi?
Az, az. Yani o arabalar, o hediyeler, o jestler yedi milyon az değil mi sizce?
Artık normal insanlar bile, evet.
vergi nasıl hesaplanır efendim?
Siz anlatacaksınız bilmeyene de.
Tamam.
Masraflar düşüyor falan.
Türk vergi sistemi gerçek gelirin vergilendirilmesini benimsemiştir.
Biliyoruz.
Evet.
Yani e, konuşulanları vergilendirilmez. Deftere kaydığın, usule uygun tuttuğun kayıtların sonucunda çıkan gerçek gelir vergilendirme ilkesi vardır.
yedi milyon ödediğiniz verginin cirosu neydi o sene?
Ben vallahi bilemiyorum ama nereden baksan bir yüz milyon vardır. Şu anda afaki konuşuyorum, net değil.
yüz milyona yedi milyon mu?
Yani ve insanlar yüz milyonda e, yatırım şey, ciro yaparlar.
yüz milyon ciroya yedi milyon vergi.
bir milyarda ciro yaparlar ama sonuçta ne dedik? Gerçek geliri vergilendirilecek.
Keşke şöyle belge, keşke.
Gerçek gelirin, gerçek gelirin, gelirin vergilendirilmesinde hata yapıldıysa vergi müfettişi zaten bunu raporunda açıklayacak. Kaldı ki biz şu anda iki bin yirmi üç yılı için inceleniyoruz. iki bin yirmi üç yılı daha henüz bitmedi. iki bin, işte benim bahsettiğim rakam geçen yıllarla ilgili.
Tamam, biz geçen yılı merak ediyoruz.
iki bin yirmi ikide yüz milyon ciro, yedi milyon da vergi.
Ben takribi yaklaşık söylüyorum.
Takribi yaklaşık.
Net rakam söylemek mümkün değil.
Evet. Ben de sade vergisini ödeyen bir vatandaş olarak baktığımda yedi milyon bana az geldi.
Artı ayrıca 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 yine malum Mayıs'ta çıkan yasa kapsamında da bir o kadar vergi ödedi.
Ya şimdi bakıyoruz, resme bakıyoruz, paylaşılanlara bakıyoruz. Her gün şeyler, e, beşi bir yerdeler. Her gün işte e, ne bileyim çiçekler, bilmem neler, pırlanta taşlı yüzükler falan. Hediyelere, jestlere baktığımız zaman bu yedi milyon gerçekten az geldi.
Vallahi efendim ben tabii sosyal medyayı sizler kadar takip edemem. Ee,
Yani kurye geliyor kapıya, al sana altın. Böyle altın böyle dağıtılıyor.
yani biz ben avukat olarak hiç altın görmedim yani.
Su gibi altın dağıtılıyor.
Biz, biz de alalım biraz altın. <laughs> Değil mi?
Yani yedi milyon dediğiniz şu an bir daire alınmıyor yedi milyona neredeyse.
Vallahi bilmem de yedi milyon az. Şöyle az, e, vergi işlerini az çok biliyoruz. Önümüze gelen rakamlar, insanların ödedikleri, o yüz milyon ciroya ödenen yedi milyon vergi. Yani tamam, bunların bir kısmı gösteriş ama
Yatırım, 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 yatırım giderleri ne olacak?
işte
Şu kapının önündeki arabaların fiyatı ne kadar?
Şimdi vergi bir dakika.
yüz milyon.
Şimdi Müge Hanım, şu verginin az, çok denilmesi çok e, hukuki bir şey, terminoloji değil.
Bunu yazanlar şu an avukatlar ve mali müşavirler yazıyor.
Hayır, hayır efendim.
Hani biz gazeteciyiz, tamam.
Ben o avukat meslektaşlarıma, mali müşavir meslektaşlarıma da söylemek isterim. Vergi, gerçek vergi inceleme sonucuna göre çıkar. Yok efendim ben o zaman ben de farklı bir şey söylesem ne düşünürsünüz? A firması çok az vergi ödüyor. Bu ciroya, bu gösterişe, bu e, ofisin ihtişamına göre az.
Onlar da sorgulanıyorlar. Onlar da konuşuluyor zaten. Onları da konuşuyoruz.
Az. Bunu bu, bu ülkede vergi, bu şu rakama, şu vergi az. Bu rakamın o zaman mesela sormak isterim. yüz milyon örnek vermek istiyorum.
Bunlar da
Buyurun.
yüz milyon ciro yapan sizce bir firma ne kadar vergi ödemeli?
e, o hesaplardan ne çıkacak bilmiyoruz.
İşte ne dedik? Ger, gelir, gerçek gelirin vergilendirmesi ilkesini benimsemiştir ülkemizde.
Ama şunu biliyoruz, yüz milyon ya da üzerinde kazanan insanların o yıl sonu vergi liste açıklandığında bazılarının daha çok ödediğini, bazılarının hiç ödemeyip listeye girmediğini de biliyoruz.
Öyle bir
Tamam, girme, tamam bunun da hesabını, analizini kim yapacak efendim?
Böyle tuhaflıklar oluyor.
Kamuoyu mu yapacak?
Ee, kamuoyu soracak.
Yoksa soracak, vergi müfettişleri yapacak.
Evet, biz de soruyoruz. Onun için biz de soruyoruz. Peki şimdi biraz evvel size bir soru sormuştuk. Bir seyircimiz tekrar ediyor. Ee, Allah yürü ya kulum dedi ve onlar büyüdüler diyorsunuz ya. Toplumda diyor bazı küçük gruplar, çiftler ya da figürler var. Arkalarında pek legal olmayan kişiler tarafından yönlendiriliyorlar.
Hı hı.
Ve onların açıklaması da genelde Allah bir anda yürü ya kulum dedi ve ben bugünlere geldim oldu.
Bakın efendim, ben aslında biraz önce Dilan Polat'la ilgili e, bir takım tanımlamaları yaparken eksik bıraktıklarımı fark ediyorum şimdi. Dilan Hanım'ın bir şirketi var, eğitim firması. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yetki almış. E, bayanlara güzellik uzmanı sertifikası verme yetkisini almış. Eğitimini veriyor ve onlara Milli Eğitim Bakanlığı'nın denetiminde sertifikalar veriyor. Dilan Hanım, gerçi bunu paylaşmamda bir mahsuru yok. Çünkü adres vermiyorum. Ara sıra kadın sığınma evlerine gider.
E,
Orada bu işleri becerebilecek biraz daha genç kızları, kadınları, oraya sığınmış, devlete sığınmış kadınları iş yapmak için ücretsiz eğitim alır. Sertifikasını verir ve der ki şu şubemde çalış. Yine Dilan Hanım'ın, ben şimdi sosyal medyada bana da tabii yanımızda çalışan arkadaşlar gösteriyorlar bunu. Vakıf kurmuş, vakıfta para aklıyormuş.
evet, iddialardan biri bu.
İddialardan biri bu. Ben söyleyeyim size. Yani sosyal medyayı beceremeyen bir olarak arkadaşlarım getiriyorlar. Bak diyorlar işte Ahmet Bey vakıf üzerinden para aklıyorlarmış. Arkadaşlar vakıf bir mahkeme kararıyla kurulur ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün denetiminde ve gözetiminde faaliyetini yapar. Burada mutabık mıyız? Vakıf denilen yer zaten yeni kurulmuş şu anda. Zannediyorum Ağustos ayında kuruldu. Peki vakıfın amacı nedir diye bu vakıfta kara para işlemi yapıyor diyen şahıslara ben açık konuşayım, ben bunu kötü niyet olarak algılarım. Daha vakıf yeni kurulmuş. Amacı kadınlara iş hayatına entegre etmek, e, kadınlara destek amaçlı bir vakıftır bu.
Evet.
Mahkeme kararıyla kurulmuş.
Ahmet Bey, insan
Evet, zaten vakıf bir lirada daha bağış almadı.
Hiçbir bir kuruş, bir kuruş bağış almamış. Dün sordum hiç dedim. Şu, artık biz şirketleri bıraktık. Vakıflara bakıyoruz. Çünkü oradan bir çamur geliyor. Ee, daha bir kuruşluk bağış almadık, kabul etmedik diyor. Sadece Engin Bey bağış yapmış. Engin Bey bundan biraz sıkıldığını söyledi.
Niye?
Gerekirse kapatalım mı vakfı dedi.
Peki niye bağış almıyorsa, kabul etmiyorsa niye açtı?
Vakıf... Bakın efendim arz edeceğim.
Ha, dinliyorum.
Çünkü bu vakıfta şöyle bir sistem var. Dilan Hanım'ın biraz önce söylediğim gibi bir şirketi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sertifika verme yetkisi alarak güzellik eğitimi veriyor ve sertifikalandırıyor bayanları.
Evet.
Bu bayanları çoğu da kadın sığınma evlerinden gelen bayanlar.
Bu vakıf aracılığıyla onlara sen gel burada çalış dedin, meslek sahibi ettin. E bu kadın nasıl sokakta yaşayacak? Nerede kalacak?
Ee,
Ev kirası ne olacak? İşte bunlara yardım için kurulan bir vakıftı bu vakıf. Engin Bey bu konuda en son görüşmemde, hatta dün akşam görüştüm. Biz dedi bu vakfı gerekirse kapatalım dedi ya. Dilan Hanım dedi ki hayır. Ne kadar eleştiri gelirse gelsin. Bu vakıf benim inandığım doğrultuda devam edecek dedi. Bilmiyorum. Tabii nihai kararı onlara verecek.
Ahmet Bey, siz de izlemiyor musunuz haberlerde, belgeseller, belgesellerde? Zaman zaman bazı insanlar böyle kendilerini temizlemek, aklamak, açığa çıkarmak için böyle yardım, vakıf, dernek.
Çok güzel. <laughs>
Tenzih ederek söylüyorum şimdi, suçlamak için demiyorum da bu toplumun da bazı şeylere kusura bakmayın güveni kalmadı.
Estağfurullah, tabii tabii.
Her açılana şak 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 mı yapacağız biz de yani?
Hayır yapmayın.
Ha.
Yani o zaman sizin şeye güveniniz yok.
Ama denetimimiz var bizim.
Evet.
Ülkenin yargısına güveniniz yok,
O hayır, hayır ortada duruyorum.
Hayır, onunla
denetimlerine güveniniz yok,
Hayır, hayır.
alakası yok.
kurumlarına güveniniz yok.
Hayır.
Yani aslında şu an ben burada şunu görüyorum. Yapılan algı çalışmalarına sizler de destek
Huku, hukuka, hukuka güveniyorum.
Hayır,
oluyorsunuz şu an.
Hayır.
Yok yok
Şimdi
olur mu öyle şey?
yok.
bakın burada burada ben konuşabilir
Destek, destek
Hayır, hayır, hayır.
miyim? Biraz önce de bölmek istemedim.
olsaydık, destek olsaydık
Biraz önce
Hayır,
siz burada
de bölmek istemedim.
olur mu öyle şey?
olmazdınız.
Biraz önce de bölmek istemedim. Şimdi yedi milyon vergin az, az olduğunu söylüyorsunuz.
Sizi dinliyorum.
Şimdi bu yüz milyonluk bir ciroda veya gelirde bunun harcamaları da olacak, masrafları da olacak, birçok şey olacak.
Çevremizde
Yani yedi milyon vergi neye göre az? Yani bunun hesabını bence sizler yapamazsınız. Ekonomist diye zaten birileri konuşuyor.
Ekonomistler de yazıyor, buyurun.
Evet.